Ne bana karşı koyabilirsiniz ne de karşı tarafa taraf olabilirsiniz. Beni yok edemezsiniz demiyorum ama bana kaybettiremezsiniz.
Bu son anlatışım insanlara.
Gel uzan omuzlarıma, gidelim umutlara doğru. Alalım bulutları da, ver elini korkma hiç ne olur.
Let's raise.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Allah der ki, kimi benden çok seversen onu senden alırım. Ve ekler, onsuz yaşayamam deme, seni onsuz da yaşatırım. Ve mevsim geçer, gölge veren ağaçların dalları kurur, sabır taşar. Canından saydığın yar bile bir gün el olur, aklın şaşar. Dostun düşmana dönüşür, düşman kalkar dostun olur. Öyle garip bir dünya. Olmaz dediğin ne varsa olur. Düşmem dersin düşersin. Şaşmam dersin şaşarsın. En garibi de budur ya. Öldüm der durur, yine de yaşarsın.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Şeyler yapabilirsem güzel gözlerin için, başından geçeni anlat, masaldır benim için. Hele bir gel.
Düşe kalka geçtik o yollardan, azıcık da yorulduk aslında.
Ben düşmem, düşüşler de yakışmaz bana.
Kapat kızım bacaklarını, ne kadar ayıp değil mi? Sözde kadın erkek eşit, bebekken çekip pimi. Hadi oğlum amcalarına göster pipini deyip sapık büyüttünüz böyle binlercesini. Kadınlara uzanan kirli tümeller kırılsın, aksini düşünen herkes için yerler yarılsın da anlasınlar masumları ittikleri yeri. Derin ve dipsiz kuyular olsun pisliklerin yeri. Kadın anan, kadın bacın, kadın sol yanın, kadındır nikahlı karın, biricik kızın. Saat 3'te saat 5'te demeyin sakın ulan, vicdanları yok mu buna destek olanların?
Tecavüz edemezsin topuklusu varsa, açık saçık giyinmişse kıyafeti darsa, fark etmez cadde yahut tenha bir arsa, kimse yoksa dahi orada ya Allah duyarsa. Aç sesini duysun herkes yaptıkları aybı. Bu ayıp ayıptan öte insanlığın kaybı. Bu şarkıda meleklerin feryadı var. İnsanlığın insanlığa ihtiyacı var. Aç sesini duysun herkes yaptıkları aybı.
Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babamla, uzaklara gidelim. Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim arabamla. İstersen
TikTok'taki eski akım şarkıları. Ne kadar olsun.
Yüzünü gözünü istemez, hadi kalk git koca koca boş boş.
Aşktan yana yüzüm gülmedi, para görmeyince kimse beni sevmedi.
Manita mı kalsın, suç ortağı lazım. Anasının kuzuları bir yolunu alsın.
Yar bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna bol.
Acılarla kederimi, sinirimi, öfkemi.
Kalbinin kuşu uçmuş, sen tutamamışsın.
Vallahi gidelim, yanından geçelim, sonunu bile bile.
Para varsa ortanda yağlarlar, adam olsan arkandan ağlarlar, yıkılma.
Sönmüyor ateşimiz ama alev.
Hiçbir şeyken yanımda değildiler. Zirvedeki
Ben değil, beni sen kaybettin. Bir hayat.
Nereden başlasam anlatılmaz. Ben pes etsem aşk bırakmaz. İmkansızdı ya, gerçek olmaz. Biter sandım, geçer sandım. Sonu kıyamet kaçılmaz. Sen beni anlat soranlara sevmemiş gibi yaparsın, kurtul bu.
Hep kaybedersin bekle demekle, hayatına bir şey eklememekle. Fakir doyar evde yemekle, zengin oynar çekle senetle. Ama kalbimin üstüne geçen oldu, hepimize son dura gecel oldu. Gündüzü güzel de gecen oldu, zengine rezidans, fakire gece kondu.
Soğudum Ankara'nın ayazından, geçmiyor İstanbul boğazımdan, geçilmiyor İzmir'in havasından, yazısından, turasından, taş koyduk genç.